Okula gidiyoruz. Parti yapacağız. Na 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 na
Yaşasın. Bugün
Na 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 na
na.
okula gideceğiz.
na na.
Orçun sen niye şarkıyı bir saat sonradan söylüyorsun ya?
Okula geldik.
Aha.
Evet Orçun ya.
Ben de bilmiyorum ki.
Yaşasın.
Söyleyesim geldi.
Yaşasın!
Şapik.
Öğretmenim. Öğretmenim günaydın.
Teşekkürler. Öğretmenim. Öğretmen nerede ya? Allah kapı kapı.
Günaydın çocuklar. Günaydın.
Günaydın. Ee, Şapik'e bay bay diyeceğim.
Öğretmenim.
Şapik.
Şapik.
Bay bay. Teşekkür ederiz bizi getirdiğin için.
Bay bay Şapik.
Hoşça kal.
Bye bye.
Ana yaşasın.
<laughs>
<laughs>
Yaşasın ya, yaşasın be. Öğretmenim bugün yaramazlık yapacağız değil mi?
Allah. Ece ne yaramazdı ya?
Ben her yeri yıkacağım. Ben her yeri yıkacağım.
Hayır. Arkadaşlar bu yayaya uyuşarız ya.
<laughs>
Ne yıkması?
Ya Aleyna ya, sen ne giydin üstüne?
Ana. Aya gelmemiş bu. Aya nerede? Eksiğimiz var bugün.
Aya gelmemiş
Arya bak geliyor.
Evet.
Geç kalmış.
bakayım.
Bak geç kalmış giyiyor.
<coughs> Böyle.
Ama ne oldu?
Aleyna sen üstüne ne giydin bakayım?
<laughs> Niye bu? Bak ben bugün Minnie Mouse giydim.
Oo, bir sürü düğme takmışsın sen.
O tokam nasıl olmuş? Ben yaptım onu annemle beraber. Silikonlu tabancayla yapıştırdık.
Bak. Bak benimki nasıl?
Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Benimki nasıl? Bak ben de penguen aldım.
Çok güzel olmuş.
Seninki çok ama çok kötü. Şaka yaptım.
Ya.
Orçun da ne
<laughs>
Daha güzel.
kadar değişik olmuşsun Efe bugün. Çok değişik giyinmişsin yani.
Hmm.
Çok şaşırdım seni görünce. Arda.
Çeva nerede? Çeva, Çeva, Çeva.
Ben buradayım.
Cemal.
Çeva neredesin?
Neredesin? Bakayım.
Buradayım.
Bu, bu musun sen?
Neredesin?
<laughs>
Burada.
Bu mu?
Evet.
Heh, buymuş.
Sen saçını ne zaman boyattın?
Evet. Ben ne zaman boyattım? Dün boyattım.
Dün senin saçın siyahtı, bugün sarı olmuş.
Ana.
Ben de boyatmak istiyorum ama pembeye.
Ya, pembe benim saçım bir kere mi?
Hayır, çok çirkin olur.
Ya Aleyna ya, kendi saçın pembe diye eski sarı boyatmasına izin vermiyorsun.
Hı. Ya Ece ya. Of.
Ya.
Öğ- öğretmen bir şey diyor. Ana kahvaltı vakti diyor. Sıraya geçin diyor.
Çocuklar kahvaltı vakti, herkes sıraya geçsin.
Sıraya geçelim. Şöyle geçelim.
Sıraya geçelim, geçelim, sıraya geçelim. Ben, ben, ben.
Sıraya, sıraya, sıraya geçin.
Sıraya, sıraya.
Sıraya.
İlk ben aldım.
Ya.
Öğretmenim.
Öğretmenim sütüm, sütüm, öğretmenim sütümü ver, sütümü.
Öğretmenim. Biberonumu verir misiniz öğretmenim?
Veriyorum çocuklar, bekleyin hemen.
Biberonumu. Heh.
Öğretmenim, öğretmenim Orçun hile yapıyor. Öğretmenim Efe, Efe hile yapıyor öğretmenim.
Heh.
Hadi teşekkür ederim.
Tamam Orçun.
Ben nasıl öyle yapıyorum ya?
Tamam biberonunu alan gitsin.
Teşekkür ederim.
Biberonunu alan gitsin ona göre. Heh.
Şevval bak canını çeksin bak.
Ver alayım öğretmenim. Oh. Hemen oturayım yerime. Ana.
Canı, öğretmenim Şevval hile yaptı.
<laughs> Bozdum bir kere.
Yo, yo.
Ya Aleyna'nın neden üç tane elmas dört tane elması var?
Hayır.
Ya öğretmenim elma saati değil ki, elmaları yanlış koymuşsunuz. Meyve saati yanlış. Şimdi kahvaltı saati.
Ya çocuklar, çocuklar yanlışlıkla koydum, hemen kaldırıyorum, merak etmeyin.
Tamam.
Öğretmenim ya ben Neden, neden koyuyorsunuz ki?
Evet ya. Aa, oh.
Şey var. Şey var, senin sütün yok.
Efendim.
Bak benim var ağla.
Bak bende. Bak bende kedi var.
Ana.
Bak bak bak.
Ya.
Bak bak bak. Bak.
Öğretmenim hamburger koymamalısınız.
Bana da ver.
Sandviç koymalısınız.
Hayır.
Heh. Oh tamam.
Bana da ver.
Ben her şeyden yemek
Sandviçim geliyor.
Hayır.
istiyorum.
Bana da ver.
Oh, <laughs> Efe. Heh, tamam.
Hayır.
Yaşasın, doğru oldu. Öğretmenim
Yam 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 yam.
Küstüm.
Arya'ya neden taco verdiniz anlamadım ama neyse
Tamam tamam.
Ne ne ne.
düzeltmişsiniz. Oh, sandviç de çok güzelmiş.
Öğretmenim içine niye peynir koydunuz? Ben peynir sevmiyorum. Bunu değiştirin.
Ay, öğretmenim Ece peynir sevmiyormuş. Bence yemelisin kesin Ece. Öğretmen şimdi sana kızacak.
İçinden çıkartır mısın? Tamam Ececiğim, ama birazcık yemeği denemelisin bence.
Ama ana
Ya.
Ece öğretmenim Arya da sevmedim diyor.
Aa.
Ben sevdim. Arya da sevmedim diyor. Bak öğretmen kızdı.
Öğretmenim bakın yuttum yuttum yemeği yuttum.
Ben çok sevdim.
No, no.
Ben çok sevdim. Bundan üç tane daha yerim.
<laughs> Ben de.
Yiyor musunuz? Elinizden alayım mı bak?
Tamam yiyoruz öğretmenim.
Ya, yum, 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 çok güzel olmuş.
Tamam yiyoruz. Yoksa elimizden alacak, aç kalacağız.
Yum, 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 yum.
Öğretmenim çişim geldi. Çişim.
Öğretmenim çişim geldi benim.
Çişim.
Çişim. Çiş
Çişim.
Hayır.
çiş çiş.
Ana önce ben gideceğim tuvalete.
E,
Yani ama
Ay.
çiş.
o bu dolu.
Aa.
Aa, dolu burası, dolu gelin.
Bu da dolu. Bu da dolu.
Çık ya.
Of.
Dolu bu tuvalet.
Aa.
Şuna bak diyeceğiz ya, dolu diyor.
Yanlışlıkla oldu.
Nina bakma bana. Nina bakma bana. Nina bana bakma.
Ya Efe ne kadar şanslı ya.
Tamam.
Efe ne kadar şanslı. İki tane tuval, erkek tuvaleti var.
Ah. Bitti. Girebilirsiniz.
Arkadaşlar ben içeride saklandım. Beni bulana ne vereyim?
He?
Ya.
Seni bulana Allah ben bulacağım.
Hmm.
Ben bulacağım. Efe'yi ben bulacağım. Yuh ya.
Ben bulacağım. Ben bulacağım.
Nereye saklandı bu ya?
Bu, buldum. Buldum. Buradayım.
Ya.
<laughs> Çok zor saklanmışsın Efe.
Hayır. Şey buldum.
Ya.
Hala.
Ben ben bir şey anladım.
Nasıl buldunuz hemen ya?
Ben ya ben Cemal'in gidişinden istiyorum.
Ne istiyor?
Bana da ben de Cemal'in gidişinden istiyorum.
Bak. Ay. Ay.
Ece
Ver.
Ay.
öğretmene, öğretmene soralım. Oyuncak saati gelmedi mi daha ya? Oyuncak saati ne zaman?
Ver bana da ver bana ver. Heh.
Ana.
Bana da ver.
Ha.
Bak ya kedileri almışlar. Oyuncak saati geldi dedim öğretmen. Daha masalarımızı toplamamışız. Heh.
Masalarınızı toparladıktan sonra oyuncak oynayabilirsiniz çocuklar.
Evet.
Yaşasın! Yaşasın.
Yaşasın.
Heh.
Ben masamı toparlayacağım. Bunu böyle, böyle sileyim böyle.
Tamam. Hemen toplayalım.
Oh.
Alacak.
Öğretmenim yardım
Oyuncak.
Benimle kim A P yapmak ister?
edin. Ee, ben, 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 ben.
Tamam.
Tamam.
Bak şimdi şimdi ben ben şimdi e, bu maymun olacağım.
Ben de.
Seval sen e, pembe bebek olacaksın. Aleyna sen mavi bebek olacaksın. E, sen Aya sen de gaga gergedan olacaksın. Rüya sen kedi olacaksın.
Gel gidelim.
Zaten kedisin zaten. Hadi.
Evet.
Tamam.
Kedi ama sarı kedi.
Kedi miyim?
Sarı kedi tamam mı?
Tamam. Efe ne olacak Efe?
Tamam.
Ee?
Efe ne olacak? Efe ne olacak?
Orçun sen de ee,
Kırmızı şapkalı.
Kırmızı şapkalı mı?
evet.
Sen zaten kırmızı şapkalısın ya. <laughs> Hala.
Şimdi hadi bakayım. Şimdi ben maymunum tamam mı? Miau, u, a, u, a, u, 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 a, u. Ba, ba, bu, a, a, u, a, u.
Ya. Bir şey diyeceğim. E, hepimiz anne olsak, şu çadırda buluşsak olmaz mı?
Rüya kedi oldu, Rüya kedi oldu.
Olur mu?
Aa.
Bakın. Rüya kedi oldu.
Ama aa.
Hadi o zaman çadırda oynayalım.
Evet.
Tamam ama herkes anne olamaz. Efe'nin baba olması gerekiyor. O erkek çünkü.
Evet.
Değil mi?
Kim anne
Tamam.
Nasıl yani?
olacak o zaman?
Ben öyle olmak zorundayım.
Evet.
Hepimiz anne olalım. Hepimizin bebeği olsun. Ne olacak sanki?
Tamam. Ben kız bebek istiyorum.
Tamam mı? Hadi oturun. Ben de erkek bebek istiyorum. Adını Efe koyacağım.
<laughs>
<laughs>
Ya!
Hadi herkes bebeğini at koysun. Rüya benim kedim olabilir mi Rüya?
He?
Uyuyum.
Evet. Tamam.
Uyuyum dedi. Tamam.
Uyuyorum dedi. Ben sizin e, oğlunun adı Efe, Savaş'ın kızının adı ne?
Hmm.
Herkes niye kız bebek aldı ya?
Berfin.
Berfin mi?
Berfin. Hı.
Onu.
Evet.
Benim kızımın adı, benim kızımın adı Kız. Şaka şaka.
Kız mı?
Benim kızımın adı ne olsun?
<laughs>
Benim kızımın adı Çelen olsun.
Ee, aa, olsun olsun. Çok güzel olur. Olsun.
Benim kedimin adı ne olsun? Hmm, hmm.
Ee, ne olsun?
Hmm, hmm.
Benim kedimin adı ne olsun?
Ne olsun?
Ne olsun?
Ne olsun?
Sen kendi adını kendin seçsene Rüya. Rüya.
E, balım.
Ee, balım.
Balım.
Balım dedi.
Hmm.
Oh, wow.
Ana.
Balım dedi. Çocuklar meyve saati geldi. Hadi meyveleri.
Ay yaşasın.
Yippee.
Tamam.
Yaşasın.
Yippee.
Sıraya girin. Kavga çıkarmayın.
Yippee. Yippee. Hemen şöyle.
Sıraya girin.
Oh. O da ne? Oh!
Ne? Ne oldu?
Şevval.
Ne oldu?
Aleyna gelin bakın ne buldum.
Ne
Ne
Bakın.
oldu?
buldun?
Bakın burada bir şey buldum. Bu ne?
Bakayım. Bakayım.
Küçük bir kedi.
Ana gerçek kedi bu. Öğretmenim bu.
Gerçek. Öğretmenim, öğretmenim. Kedi bak gerçek.
Alalım mı bunu sınıfımızda? Sınıfımızın kedisi olsun. Ne olur.
Hayır olamaz. Bu benim Kedim var zaten. Duda.
Ama bizimkiler oyuncak. Bu gerçek. Bak miyav diyor. Öğretmenim ne olur.
Alalım. Tamam alalım.
Ne olur alalım.
Nerede?
Hem Rüya'yla oyuncak oyna.
Nerede? Göremiyorum. Nerede?
Bak bak Orçun.
Nerede? Nerede?
Orçun öğretmen kucağına aldı bak.
Göremiyorum. Heh.
Bak öğretmenin kucağında çok tatlı. Rüya şey yani balım kıskanmazsın değil mi onu?
Evet.
Kıskanacak bir şey yok. Değil mi? Bakayım. Kıskanmam diyor galiba.
Çok ilgilenmeyin.
Onunla çok ilgilenmeyin diyor. Tamam ama o yavru ona bakalım ölmesin. Yazık.
Evet. Ama balıma da bakacaksınız.
Yazık. Tamam. Allah öğretmen nereye götürdü?
Hadi meyve vakti sıraya ilk ben geçiyorum. Ben elma alacağım.
Ben de arkadaki için. Ya en arkaya kaldım gene.
Sarı.
Muz.
Muz aldı Orçun.
Yok ne sarısı? Yeşil muz. Yeşil elma. Yeşil elma.
Ben de. Ben de muz severim. Ben de muz alacağım.
Nyam nyam nyam. Nyam nyam.
Eh, yerime geçeyim. Ece ayakta yemek yok. Öğretmen kızar. Ha?
Am nyam nyam nyam.
Nom nom. Şevval sen de mi muz seviyorsun?
Öğretmenim.
Muz yiyor. Aha.
Öğretmenim.
Evet.
Ne zaman e, biz havuzda yüzeceğiz? Sonra yemeğinizi yedikten sonra yüzebilirsiniz.
Ne zaman? Yaşasın!
Yaşasın!
Yaşasın be!
Aa, benimki bitti.
Yaşasın!
Benimki bitti. Benimki bitti.
Yaşasın!
Benimki bitti öğretmenim.
Benimki de bitti öğretmenim.
Yüzebilir miyim?
Öğretmenim ben de yüzmek istiyorum.
Aa, cımbırlap.
Uuu,
Cımbırlap.
Cımbırlıp.
buu! Yaşasın, oyuncaklarımı da yüzdüreceğim.
Ben de geliyorum.
Şevval bak ben ne yüzdürüyorum bak.
Hazır.
Hop.
Wow.
Kediyi yüzdürüyorum.
Aa.
Hem de oyuncak kedimi. Ha şu üstüne basayım, üstüne basayım şimdi.
Aa.
Ya yapma.
Aa.
Ya ya ya.
Aa.
Öğretmenim Şevval bana vuruyor, vuruyor, vuruyor.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Kavga
Ya ya.
Şaka şaka.
etmesenize ya. Ha, öğretmen mayosunu bile giymiş ya.
Şaka yaptım.
Öğretmen mayo getirmiş.
Öğretmenim.
Ben niye üstümde başımla girdim ki anlamadım yani.
<laughs> Ben niye üstümle başımla gittim ki ben de anlamadım.
Ay ay ay. Allah.
Arkana bak.
Ha?
Ne oluyor lan?
O ne be?
A!
O ses ne?
Ha?
Arkadaşlar o ses neydi?
Birisi arkana bak dedi.
Ama çok...
Şahin korkunçum.
Önüne bak.
Ha?
Allah duydunuz mu? Kim diyor bunu?
Önüne bak dedi.
Evet.
Hiç komik değil.
Kim dedi bunu?
O ne ya?
Komik değil, ben korkuyorum.
O ne ya? Ben de korktum. Nereden geldi o ses?
Nereye baksanız oradayım.
Hmm.
Ana nereye baksanız
Anne!
Wow.
oradayım diyor.
<laughs> Anne, anne.
Öğretmenim.
Ben Şevval'e bakıyorum.
Ben hiç korkmadım.
Şevval değil mi?
Ana şapşik. Sen mi yaptın?
Hayır be.
Sen mi yaptın?
Şapik şapik yaptı.
Ana Şapik yapmış arkadaşlar. Şapik.
Şapik ses değiştirebiliyor mu?
Sen ses değiştirebiliyor musun Şapik?
Evet, değiştirebiliyorum.
Bakayım. Aa!
Nasıl yaptı?
Harbiden.
Wow.
Zaten o bir robot gibi bir şey.
Evet, o da doğru.
Ece bir sor bakayım benim sesimi çıkarabiliyor mu? Bir sorsana.
Sana.
Tamam. Şapik sen Aleyna'nın sesini çıkabiliyor musun?
Evet çıkarabiliyorum.
Ne?
Ana! Aynı benim gibi konuştu.
Nasıl? Bir dakika ben de soracağım.
Yuh artık.
Wow.
Benim sesimi çıkartsana. Ben çok sevmem okulu. Kreşi çok severim. Ben bunu dün söylemiştim.
Allah!
Ben bunu dün, dün tuvaletteyken söylemiştim. Sen beni tuvalette dinliyor musun Şapik?
Yuh artık Şafik ya.
A!
<laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim.
Aa, aa.
Ana. Öyle.
Sevval'ın sesini çıkarsana be.
Bakayım.
Hımm. Hadi benim sesimi de çıkart. Ben Şevval.
Al. Abo!
Nasıl yapıyor?
Wow.
Nasıl yaptı be?
<laughs>
Ben eve kaçıyorum.
Şey
Bay bay.
Ben her şeyi yapabilirim.
Orçun! Nasıl bindin sen ona?
Bir dakika.
Orçun!
Ehliyetin var mı senin?
Orçun! Orçun! Ya arkadaşlar Orçun gitti ya.
Allah be.
Çocuklar öğretmeniniz olarak size kızıyorum. Arkadaşlar düştüm Orçun beni
Allah!
A!
ezdi.
Öğretmen kızdı. Hemen sınıfa.
Öğretmen düşmüş arkadaşlar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Nerede?
Kendinize iyi bakın.
Ya Orçun ya.
Abo!
Hemen ben sınıfa geçeceğim de öğretmenim bana kızmasın.
Hemen, hemen, hemen.
Abo!
Ay, ya.
Çocuklar ben biraz sakatlandım.
Öğretmen durun. Aklıma bir şey geldi. Tamam. Öğretmenimizi buraya yatıralım. Yatıralım öğretmenimizi.
Yatıralım.
Ame- ameliyat yapalım. Ne dersiniz?
Doktorculuk oynayalım.
Tamam.
Geri geldi.
Hadi.
Ben
Ah.
Öğretmenim yat.
doktor olayım, siz de hemşire olun, bana bir şeyler verin.
Hoş geldin. Öğretmenimiz hasta. Yatın öğretmenim. Yatın.
Öğretmenim yatın, ben de size doktor olacağım.
Şimdi doktor malzemesi çıkartalım.
Hımm.
Ben de
Doktor malzemesi
Ee,
çıkartayım.
hemen çıkaralım.
e. Ben taktım bir şeyler şununla. Öksürün öğretmenim. Ee? Oo, süpersiniz ya. Ece.
Öğretmenim efendim.
Gel öğretmenimizi tamir et.
Tamam.
Pardon. Ameliyat et.
Dinleyeyim. Şimdi öğretmenim öküş, öküş.
Heh. Ö- öküz değil, öksür.
Öksür.
Heh.
Tamam
Al.
Ya yok böyle bir şey ya.
şimdi senin senin kalbini değiştirmem lazım.
Bence de. Allah kaçıyor. <laughs> Kaçmayın öğretmenim. <laughs> Allah.
Oh, işe yaramıyor ya. Arkadaşlar.
Bir şey de nereye kaçtı o ya?
Kaçıyor, gelin.
Arkadaşlar öğretmenimi yakalayacağız.
Gelin burada.
Aycan Hakkı eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ha.
Sakın unutmayın. Allah öğretmen burada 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 buraya kaçmış ki.
Çocuklar gelmeyin, gidin buradan.
<laughs> Koşun. Öğretmen okulda. Allah.
Öğretmen okulda mı? Koşun! Yakaladım öğretmenimi. Öğretmenim! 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 Kaçıyorum ben çocuklar, uzak durun benden.
Ne oluyor?
Kaçıyorum diyor. Kaçıyorum.
Öğretmenim kaçıyor.
Kaçmayın.
Öğretmenim.
Beni de bekleyin. Kaçmayın öğretmenim. <laughs>
Öğretmenim duralım artık ya. Ayaklarım Oluyor.
Ya daha uyuyacaktık ya ne güzel.
Evet.
Okulda. Aha yakalandı.
Hadi okula gidelim ya. Benim uykum geldi. Niye koşturdunuz bizi anlamıyorum zaten.
Ece kesin yorula, yorulalım diye koşturdu.
Evet annem.
Kesin.
Evet.
Seni milli eğitime şikayet edeceğim. <laughs>
Yorulduysanız Şapik gelebilir.
Ana Şapik.
Şapik mapik istemiyoruz biz.
Evet Şapik, biz gideceğimiz zaman gelirsin. Şoför Şapik.
Şoför
Aha.
Şoför Şapek.
Aleyna sen bu şoför Şapik halinden beri seni böyle bir şey yapıp duruyor. Ben de istiyorum Şapik.
Tamam, senin de Şapik'in olsun. Oo, şu yatağı ben kapayım da.
Ben bu yatakta yatacağım. Ya da ben bu yatakta üçte yatacağım.
Aha, altını ben kaptım. Altını ben kaptım.
Burada uyuyacağım.
Hah, ya Ece tam yatıyorsun. Bak biraz zıpla. Tamam. Ha.
Tamam. Hadi iyi geceler kedi maşallah.
Al. İyi geceler arkadaşlar.
Oh.
Ben nerede uyuyacağım? Neyse ben de yerde uyuyayım.
<laughs> Orçun'a yer kalmadı. Bakın. Şuraya otursa.
Bir varmış, bir varmış.
Bir yokmuş, bir varmış.
Öğretmenim.
Öğretmenimiz bize hikaye okuyor.
Ay.
Ana! Diş perisi geldi diyor. Şapik geldi.
Perisi geldi. Ben Şapik. Sizler ne isterdiniz bir hediye hakkınız olsa?
Ben şapik istiyorum.
Ee. Ana! Ece benim şapikimden istiyor. Ben de ne istiyorum biliyor musunuz? Gökyüzünün pembe olmasını istiyorum.
Ya.
Mümkün mü? Mümkün mü? Mavi olmasını istemiyorum.
Ya da ben şapik istemiyorum. Vazgeçtim. Ben şu anda bu videoyu izleyen herkesin kanalına abone olmasını diliyorum.
Evet arkadaşlar, izleyenlerin yüzde bilmem kaçı abone olmamış. Lütfen olun. Tamam mı?
Evet lütfen olun.
Sadece yüzde beşi abone.
Evet.
Arkadaşlar o kadar izliyorsunuz bir like atmıyorsunuz. O kadar emek veriyoruz bir abone olmuyorsunuz. Ya bir yapın ya arkadaşlar. Aa, o zaman dışarı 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 gidelim hadi. Öğretmenim şimdi ne yapacağız?
Spor yapacağız çocuklar.
Spor mu?
Ya öğretmenim ben dün ayağımı vurdum da ayağım acıyor.
Ana.
Ben spor yapmasam olur mu?
Ana Ece yap.
Olur Ececiğim.
Abo tamam.
Tamam.
Ece gel gel, hafif spor yaparsın. Bak bu kolay. Gel Ece. Gel. Bunu otur.
Dur dur yardım edin bana o zaman, yardım edin.
Tamam.
Gel.
Öğretmenim bundan çok koyun. Bundan çok koyun. Aa, çok koyun öğretmenim.
Tut bacaklarını, ya bacaklarımdan tıklayacağım.
Bunlar çok güzel. Efe sen boks yap Efe.
Hop.
Sen boks yap.
Tutuyorum.
Hop.
Ben de boks yapayım o zaman. Çok çok.
Ana.
Aleyna yer değiştirelim mi?
Aa, değiştirelim. Benimki çok eğlenceliydi değil mi?
Evet bisiklet gibi.
Aa,
Na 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 na.
çok güzel oldu. Öğretmenim teşekkürler. Benim eve gitmem lazım artık. Akşam oluyor. Annemi özledim ben.
Benim de eve gitmem lazım öğretmenim.
E, öğretmenim evet.
Aha, öğretmen bizi bırakmıyor. <laughs> Çok seviyor bizi.
O zaman gelin şöyle toparlanalım. Annem beni merak eder arkadaşlar ben gelmezsem. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Beğendiysen like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildiğimi açmayı unutmayın. Çok bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye bye.